Çevremdeki pek çok insandan duyduğum şey şu. Çok az yemek yiyorum, buna rağmen kilo alıyorum. Tanıdığım başka insanlar var. Onlar bir sürü şey yiyorlar. Benden çok daha fazla yemek yiyen bir sürü insan var çevremde. Ama onlar kilo almıyorlar. Sadece ben alıyorum. Şimdi konuya böyle başlarsanız arkadaşlar zaten bir sıfır geride başlıyorsunuz. En temel zayıflama reçetesi şudur. Yaktığınızdan daha az kalori alacaksınız. Az kalori alıp çok yakacaksınız. Eğer siz yaktığınızdan daha fazla kalori alırsanız şişmanlarsınız. Bu kadar. Bunun dışındaki her şey ikincildir. yüzde on seviyesindeki insan vücut tipleri buna uygun olduğu için, genetik yapıları buna uygun olduğu için biraz fazla yeseler de kilo almayabilirler. yüzde on. Bir başka yüzde on sağlık sebepleri ve yine bazı genetik yatkınlıklar sebebiyle az yese de kilo alabilir. Geriye kalan yüzde seksen normal sınırlardadır. Bu insanlar kilo alıyorlarsa fazla kalori aldıkları için, kilo veriyorlarsa az kalori aldıkları içindir. Eğer siz çok kalori alayım ama diyetle, özür dilerim, egzersizle veya sporla bunları veririm, yakarım diyorsanız bunun çok geçerli olmadığını bilimsel araştırmalar gösteriyor. yüzde yetmiş seksen beslenme önemlidir. yüzde yirmi otuz spor ya da egzersiz önemlidir. Dolayısıyla siz aldığınız fazla kaloriyi sporla veya egzersizle yakamazsınız. Önceliği, önceliğiniz her zaman daha az kalori almaya yönelik olmalı. Bunlar bilimsel çalışmalar. Tabii ki ben bir diyetisyen veya tıp hekimi değilim. Fakat aşçılık mezunuyum ve bu aşçılık eğitimleri sırasında sağlıklı beslenmenin temel ilkeleriyle ilgili dersler aldım. Bunlarla ilgili genel şeyler söylüyorum. Bunun dışında bir sağlık sorunu olanlar tabii ki hekimlere müracaat edebilir. Fakat bunun dışında arkadaşlar mucize diyet, mucize işte detoks vesaire gibi ya da mucize gıda gibi şeylere lütfen bel bağlamayın. Bunların tamamı kapitalist bazı numaralardır. Eğer kilo vermeye ihtiyacınız varsa yapmanız gereken ilk şey daha az kalori almaktır.